İlk cihazlarını öğrenciyken üretmişlerdi. Şimdi ise devlet desteğiyle şirket sahibi oldular. Erzurumlu dört genç mühendis kendi üretimleri olan atık dönüşüm makinesini beş ayrı modelle sektöre sundu. Muhammed Taha Topalli, Gözde Anagül, Muhammed Enes Ateş ve Serhat Yıldırım. Bunlar Erzurumlu dört genç mühendis. Gençler, Atatürk Üniversitesi Mühendislik Fakültesi Elektrik Elektronik Mühendisliğinden üç yıl önce mezun oldu. Öğrencilik yıllarında hazırladıkları bir proje vardı.
Biz aslında iki bin on yedi yılında öğrenciyken e, ne nasıl katkı sağlayabiliriz diye düşünürken dedik ki işte geri dönüşümle alakalı bir çalışmaya girelim. Sonra araştırmalara başladık. E, geri dönüşüm otomatı, katı atıkları ayrıştıracak bir otomat tarzı bir şey yapalım dedik. E, o zamanlar işte iki bin on sekiz yıllarında ilk prototipimizi gerçekleştirdik. Bildiğiniz o zaman ahşaptan yapmıştık.
Ekolojim Projesi adını verdikleri proje kapsamında Ar-Ge ve İnovasyon Destek Programı'yla Ata Teknokent'in desteğiyle yapay zeka teknolojisi kullanarak katı atıkları otomatik olarak ayrıştıran makine ürettiler. Aldıkları destekle ilk cihazlarını öğrenciyken üreten gençler çalışmalarını geliştirerek Erzurum'da teknoloji firması kurmayı başardı.
Geldiğimiz noktada makinenin mekanik aksamının tüm tasarımları, elektronik kartlarının tüm tasarımları, yazılımı tamamen bize ait. Sensörleri dışarıdan şu anda alıyoruz. Ee, onun dışında mekanik tasarımlar, dediğim gibi şeyler bize ait ve genelde sensör seçimi, motor seçimi gibi tercihlerimizi yaparken de yerli ürünler almaya tercih ediyoruz. Erzurum'da aslında faaliyet gösterme sebebimiz e, burada da bir şeylerin yapılabildiğini göstermek. Yani daha önce dediğim gibi fuarlara gittiğim zaman insanlar şaşırıyor veya işte darphane toplantısına katılıyoruz ve şehirleri söylüyorlar. En doğu Ankara, e, öbürleri İzmir, işte Bursa, İstanbul, e, ondan sonra da yurt dışı başlıyor. İşte İngiltere, İsveç, Norveç gibi. Erzurum deyince bir anda herkes şaşırıyor. Ya biz burada şeyi göstermeye çalışıyoruz biraz daha. Yani bu topraklarda gerçekten teknoloji üretilebiliyor.
Genç mühendisler, Küçük ve Orta Ölçekli İşletmeleri Geliştirme ve Destekleme İdaresi Başkanlığı'ndan da destek alarak beş depozito iade makinesi modeli geliştirdi.
E, cihazımızda cam, plastik vesaire çeşitli e, geri dönüşüm atıklarının dönüşümünü sağlayarak ezici ve presleyici makinelerimiz aracılığıyla hem geri dönüşüme katkı sağlamış oluyoruz, ülkemizde sıfır atık projesine katkı sağlamış oluyoruz. Ayrıca da bunları çeşitli fabrikalara vesaire ileterek de ekonomiye de katkı sağlamış bulunuyoruz.
Bugüne kadar on iki adet makine üreten mühendisler, tamamına yakını yerli olan makineyle hem kentteki teknoloji meraklı gençlere bir alan açıyor hem de geri dönüşüm çalışmalarına katkı sağlıyorlar.
Geldiğimiz noktada makinenin mekanik aksamının tüm tasarımları, elektronik kartlarının tüm tasarımları, yazılımı tamamen bize ait. Sensörleri dışarıdan şu anda alıyoruz. Ee, onun dışında mekanik tasarımlar, dediğim gibi şeyler bize ait ve genelde sensör seçimi, motor seçimi gibi tercihlerimizi yaparken de yerli ürünler almaya tercih ediyoruz.